Hocam bir şey sorabilir miyim?
Doğru.
Hani dediniz ya hocam, firmaların bir tanesinde insan kaynaklarıyla alakalı röportaj yapacağız. Ben Malatya'da nasıl yapacağım?
Niye yok mu hiç orada firma?
Hocam şehir yok, gözünüzü seveyim, firma mı olur?
Bırak yahu. Allah Allah. Sanki atom bombası attılar. Biz depremi biliyoruz Batuhan.
Hocam vallahi hala hiçbir şey yok hocam burada.
Nasıl hiçbir şey yok?
Hocam görüntüleri şu anda gerçi ben şehir dışındayım ya, şehrin dışında bir yerdeyim de ben.
Hem şehrin dışındasın hem şehir yok diyorsun.
Cezaevinde kalıyorum hocam.
Cezaevinde tabii bir yer bulamazsın. Niye cezaevine girdin? Ne yaptın?
Kalacak yerim yok hocam.
Kalacak yer bulamayınca cezaevine mi girdin? Bu mu bulduğun çözüm?
Vardı hocam, ev ayarlamamız lazım, öyle geçeceğim.
Senin zaten iş çevren geniştir Batuhan.
Hocam geniş de şu anda iş yok.
İş istemiyoruz biz zaten. İnsan kaynakları birimiyle röportaj yap diyoruz.
Çadır kent olur mu hocam?
Batuhan, farklı şehirden olur dedik ya. İrtibat kurarsınız.